Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Beyaz orkidelerim, ondan sonra beyaz papatyalarım, canlarım, limonlu kurabiyelerim. Dün kukili kurabiye yediniz, bugün limonlu kurabiyesiniz. Evet. Bu bacınız Ömer Halis'i okula gönderdi. Kocişini de okula gönderdi. Diğer çocukları da okula gönderdi. Ondan sonra gittim TK'cığımın arabasına azıcık fullledim. Yani çok da bir şey almadım. <laughs> 20 euroluk attım, bana ne. Kullandığımı attım, onu söyleyeyim. 2 gündür arabası bendeydi. Benim araba ondaydı. Arabamın lastiklerini vesaire falan değiştirtiyor. Ondan sonra öyle bacıkolar. Şimdi eve gideceğim. Bir 15 dakikam var. 15 dakika sonra Özge gelip beni alacak. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Hepsini ilerleyen dakikalarda ve video izledikçe, aktıkça izleyeceksiniz sevgili takipçilerim. Şimdi dediğim gibi eve gidiyorum. Hemen üzerimi değiştirip farklı bir kombinle makyajımı yapmış bir şekilde karşınıza geliyoruz. Haydi bakalım.
Evet, bakın biz nereye geldik? Maxlim Herten Zayıflama ve Güzellik Merkezi. Evet. Bakıyorum. Doğmuş mu güneşim? Güneşim doğmuş. <laughs> Günaydın.
Evet arkadaşlar, şimdi bağırarak konuşuyorum ki müzik sesi duyulmasın. <laughs> Tamam, kahvelerimizi yapıyoruz şimdi. Ondan sonra oturup birazcık sohbet edeceğiz. Sonra tüm seanslarımıza gireceğiz.
Parfümü.
Ha, ha, ben aç, sen açıksın.
Aşkım her defasında başka şeyler getiriyorsun.
<laughs> Sen açıksın.
Evet.
Çok güzel. Ama ben
Şimdi
Arkadaşlar.
ya şu çok güzel kokuyor.
yeni sabunlarımız gelecek.
Tamam, biz çok memnun kaldık. Bir de ben benim oğlana verdim sivilcesi için.
Ben ama bundan almak istiyorum. Bundan o zaman.
Hı.
Ben de kullanıyorum.
Baya baya alnında gitti, biliyor musun?
Gerçek. Benim buralarımda çok çıkıyor. Ben bu yaşıma kadar hiç sivilce problemi çekmedim.
Sen
Benim de öyle.
Son 1,5-2 senedir çok çekiyorum ya.
bana bir ara dediydin bana sivilceli birisini gönder diye. Al sana sivilce.
Evet. Al benim bu ara çok var.
Kim bu mu? Bunda yok kız.
<laughs>
Gitmiş hali çok fena.
Çok güzel.
Bakın saç parfümü gelmiş arkadaşlar. Saçımıza mı sıkıyoruz bunu?
Saça ve tene.
Balia'nın. Ben biliyorum bu kadını.
Ben de biliyorum.
Eskiden Balya'nındı. Şimdi marka tabii değişti.
Açabilirim değil mi?
Ha öyle mi? Ha sahibi mi değişti ya da?
Aha. Sahibi değişti aynen.
Tamam.
En güzel şeyden bir de bahsedeyim. Çaylarımız geliyor. Kendi üretim çaylarımız geliyor.
Sana defalarca söylemiştim <laughs> Melisa.
Ödem ödem attıran çaylarımız geliyor. Ev kokularımız var.
Oo.
Yeni sabunlarımız var. Çörek otu sabunu geliyor.
Schwarzkümmelölseife.
Oo, çok güzel.
Eselsmilchseife, Aloe Vera Seife.
Bunların hepsi geldiğinde beni çağırıyorsun bebeğim. Şimdi ben buradan iki tane yeni yüzük bakacağım arkadaşlar.
Tabii ki de. Tamam, bak.
Önce Özge bir beğensin. Bakın bacılarımı buraya alışverişe getirdim. <laughs> Önce kahve.
Bunları ne yapıyorsun? Beşten falan yapıyorsun herhalde. Çünkü yani bunlar benim parmağım olmazlar.
Genelde açıp kapamalı oluyor.
Aslı.
Eğer ama olmuyorsa tabii yüzük boyuna göre.
Aa Melis, şu da çok güzelmiş.
He.
Ne benim bu, ne bu benim nazar boncuğu takıntım ya.
Sen hep aynı aynı. Hep nazar boncuklu alıyorsun.
Seni nazardan korun da.
Ha ha. Evet, yeni bir evlilik teklifine hazırlanıyorum. <laughs>
Bana da yap Melis abla.
Yavrum yapayım.
Manyak ya.
Sana da yap.
Sana da yapayım.
<laughs>
Garip bu da, bu da yap.
O el nerede? Birkaç tane.
El burada.
Aa, şunlar şey mi?
Evet.
Ha.
He, ben de onu Ehringe gibi bir şey sandım.
Şimdi şuradan birkaç tane bakacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte karar vereceğiz.
Ama ben olsa bundan almak istiyorum.
El nereye gitti? Orada mı? Hı. Evet, şöyle mekan sahibi gibi <laughs> şuraya oturdum. Şimdi size yüzük göstereceğim. Karar verelim bakalım. Gerçi ben iki tanesini beğendim ama. Ay hayır, benim ellerim de böyle şey yapmaya çok müsait ha. Yüzük. <laughs> Oradan gülme krizlerine giriyor. Şey yapmaya be.
Reklam yap.
Reklam. <laughs> Elcağızlarım güzel. Bakın bir bunu çok beğendim. Benim öyle bir nazar boncuğu takıntım var ama hani tabii ki inandığımdan falan değil de. Aa, şu evlilik yüzüğü çok güzelmiş. Bu arada yüzükler 925 ayar. Onu da söyleyeyim.
Nerede kadar şey yapsın da.
Bakın. Kız ben boşuna gitmişim kuyumcudan alyans almışım. Ha, çıkmıyor. <laughs> Ay burada neler var kız? <laughs> Şuraya. Tamam, bu güzel. Yalnız bu harbiden çok güzelmiş alyans olarak.
Aa.
Yok yok. Dur. Beğendin mi bir tane?
Küpe beğendim. Küpeler ne kadar?
Modeline bağlı yavrum.
Küpe çok hoşuma gitti.
Bakın. Ben bu arada burama, şurama ve şurama yüzük takmayı sevenlerdenim. O yüzden bana çok yazmışsınız. Özlem işte Turgut sana bir beşi bir yerde alsın. Arkadaşlar ben beşi bir yerde, ay beşi bir yerde demişim. Beş taş alsın diye. Ben sevmiyorum beş taş yüzüklerimi. Bak burada da var. Beş taşa çok benziyor. Ama bu benim şeyim değil. Ne derler? Tarzım değil beş taş yüzükler. Ben böyle junkie olmayı seviyorum. Bakmayın başım ben başı açık falan olsaydım var ya, sırf böyle deri falan giyinirdim.
Kesinlikle şurama bir piercing yapardım.
Metalik.
He, metalik aynen. Öyle olurdum yani. Şu mesela <laughs> değil mi?
Yankee diyor metalik.
Jankine metalik de. Ay, sonuç olarak aynı şeyi gidiyor işte. Hani sürekli böyle deri ayakkabı, deri pantolon. Ondan sonra uzun böyle hep yani simsiyah olurdum. Ama şuna bayıldım.
Ay çok güzel bu şeylere
Bakın.
Minik de, şu mini de çok hoş.
benziyor. Böyle burma gibi.
He, aynen.
Yalnız küpeler de çok güzel. Şimdi kulağıma takıp göz... Ha, küpe mi beğendin sen?
Ben küpe beğendim.
Ben de şimdi demin dikkatimi çekti. Bakayım.
Bakın şöyle.
Ha, ay.
Bir de şu çok güzel minikler.
Evet, onları ben de çok beğeniyorum.
Kibar günlük hep takabilmek için.
Da benim kulaklarımın... Kız Melis.
Efendim.
Kulaklarımı nerede deldirebilirim?
Her kuyumcu yapıyor normal.
Yapmıyor. Kız kaç tane kuyumcuya sordum.
Sizin oradakini sorduk.
Artık yapmıyormuşlar.
Yapmıyormuşlar.
Aa, yapmıyormuş mu? Develi yapıyor burada her telde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Çok güzel şu.
Özge bunları almış. Bakın. Siz de istiyorsanız Melis'e yazın ha. Şöyle. Ah. Çok güzelmiş. Bir de bunları mı aldın?
Evet.
Aa, çok güzel. Ah, yüzük ne aldın?
Evet. Yüzük almadım daha, ona bakıyorum. Sabun aldım.
Ha. Neyse öyle işte kulaklarımı deldirmem lazım. Yüzük tarzımda dediğim gibi. Aa, bu çok güzelmiş. Ay dur, arkasından açacağım azıcık. Bir de elimde kalıyormuş. Aa bak bu çok güzelmiş ama. Bak bu tarz bir şey takabilirim. Aa, bunu çok beğendim. Ama bugün gümüş alacağım. Bakın buraya taktım. Bugünkü yüzüğüm bu. <gasps> Ay çok güzel. <laughs> Güzel diyorum bir de. Bakın. Sen lütfen bir daha da piercing falan <laughs> getir.
Ay ben de diyecektim aynısını. Ben
Piercing var.
Var mı?
Aa, şu.
Neye bakıyorsunuz?
Evet.
Ne güzel. Niye bakıyorsunuz? Tam bakın bugün bu yüzüğü aldım.
Şu mu? Şu yanındaydı galiba.
Çok güzel.
Yok, o değil, ona benziyor. Ama çok iyi.
Melis'in Instagram adresini koyacağım size. Takı adresi ayrı çünkü. Takı adresi için Instagram adresini aşağıya linklere koyacağım.
Buradan da beğenip de sana şey yapalım. Aa, çok iyi.
Çok daha fazla çeşitler var. Sayfaya girip bakabilirsiniz.
Küçüğünü mü alsam, ilk büyüğünü mü? Küçüğü sanki daha.
Evet arkadaşlar, şöyle kendimi gösterdim mi bilmiyorum ama hemen şöyle bir de kendimi göstereyim. Biz şimdi Melis'te yüzük video çekmiştim zaten. Yüzük baktım. Ondan sonra bir G5'e girdim. Ondan sonra işte şu uzay makinesine bir girdim çıktım. O ara kızlar da kahvaltı yaptılar. Onlar da işte yüzük vesaire küpe falan sipariş ettiler. İşte Melis'te de sohbet ettiler.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi biz 3 bacı, 3 bacıko kahvaltıya gidiyoruz. Ama öyle çok abartılı bir şey değil. Normal bir Alman fırına gidip ekmek arası bir şeyler yiyeceğiz sadece. Dedik öyle çok fazla abartılı açık büfe kahvaltılarına falan gitmeyelim dedik. Çünkü hepimiz yediklerimize dikkat ediyoruz.
Zaten yiyemiyoruz da ya.
Aynen yiyemiyoruz şu an, hepimizin <clears throat> iştahı kapalı <laughs> dermişim. O yüzden şöyle Alman fırına gidip ekmek arası bir şeyler yiyeceğiz. Biraz da işte oranın karşısında bir Action vardı. Orada belki işte birazcık dolanırız.
Arabayı ayrı alayım.
Öyle bakalım.
Evet aynen.
Sonra hep unutuyorum ondan buna koyayım ya.
Bugün Bugün Primark'a gideceğiz
Bunu Allah seni ödüm
Ay ödüm
bacıkolar.
patladı.
Bugün 3 bacı Ömer Halis okuldan aldıktan sonra bir Primark'a gideceğiz.
patladı.
Çünkü ben şöyle kendime gidip lülüş lülüş pijamalar almak istiyorum. Ancak bize pijamalar var şu an Primark'ta.
Korktum, Allah seni kahretmesin.
Ben de bir tane alam var. Şal alayım ben de.
Öyle atkı
Atkı pardon.
alacağım ben de. Öyle bakalım.
Belki ceket bulur gibi.
Bir de oraları gezeceğiz.
Bakarsın orada bulursun belki bir şey.
Essen'e gideceğiz. Hadi bakalım. Ha bugün de yemek için de bak şimdi bağırmıyorum.
Yemek nerede?
<laughs> Balık. Balık balık annemlerde buluşalım. Dur bak annem arıyor hemen.
Tam böyle
Size söylerken aklıma geldi. Neyse annemi aradım. Turgut akşam şey yapalım diyor. İşte kaç gündür söyle balık yiyelim balık yiyelim. Annenlere hani gidelim orada yapalım diye. Hani böyle balık tarzı şeyler hani böyle kalabalıkla güzel oluyor. Kış ayındayız. Şimdi anneme söyledim, dedim akşam müsait misiniz? Ben dedim alacağım balıkları. Annem de çünkü çalışıyor. İyi, tam böyle Turgut'la aynı saatlerde geliyormuşlar işten. Ömer Halis'in bugün arkadaşının doğum günü var. Ömer Halis'i bıraktıktan sonra oradan Özge ile anneme geçeriz. Güzel balığımızı annem de Turgut da işten gelene kadar güzel orada biz hazırlarız iki bacı. Gerçi işte Nurifer de olacak. Ama bu Nurifer gacı balık yemiyor.
Evet sevmiyorum.
Sevmiyor balık. Olsun, biz ona salata hazırlayacağız. Al sana ton balıklı salata yapalım.
O da balık.
O da balık. Ama ton balık yiyorsun.
Ay, bir şey söyleyeyim mi? Ben balık çok seviyordum ben.
Sevmiyor mu?
Hani normal balığı sevmiyordum. Ama mesela ton fişi seviyordum.
He ama ton fişli salata yatıyor yapıyorum. He.
Ama bak ne zamandı geçen bayağı oluyor. En son bir kere tun fişli salat yaptım. O zaman balığı yerken acayip midem bulandı. Öğürdüm. O zamandan beri balık yiyemiyorum. Acayip iğren. Normalde severim tun fiş. Çok severim.
Hı hı.
Hatta böyle fish diye pişin falan da çok severim. Bak fish falan da yiyordum ya zaten hep.
Ha. Aynen doğru. Bak fiş yiyorduk ya kız.
Ama bir kere midem bulandı ya artık o şeyim gitti. İğrenti oldu ya bir kere. Belki sonra gibi babama çekmiş.
Tamam.
Her insan her boku babasına çeker mi?
<gasps> Video çekiyordum lan. <laughs> Evet şöyle bir portakal suyu aldım. Çünkü Melis'te zaten kahve içmiştik. Bir de şöyle ton balık salatalı ekmek arası. Böyle bir şey aldım. Yeter çok bile. Az bakar mısınız? Ne güzel kahvaltımız. <laughs> Bir de sağlıklı sağlıklı meyve. Herkes başka bir meyve suyu almış.
Evet.
Ha, hakikaten.
Hadi bize afiyet olsun.
Çupra var. Şöyle şundan var. Levrek. Ondan sonra alabalık var. Mezgit çok büyük ya. Bir de işte bak istavrit var. Şu istavritten alacağım. Bu arada annem söyledi, akşam annemlerde yapacağız. Hamsi al dedi annem. Ben istavrit istiyorum. Bak istavrit güzel duruyor.
Ne yapacaksın dedin? Kaç tane çocuk yapacaksın sen?
32.
Oha.
<laughs> 32 tane çocuk mu istiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın 32 tane çocukla?
Oynayacağım.
Ömer Halis onu hemen kapatıp içine koyuyorsun. Kapat ağzını.
Sakın.
Acil. Acil hemen kapatıp içine koyuyorsun. Hemen. Hemen.
Tamam dur.
Birincisi kıyafetin, ikincisi teyzenin arabası. Sakın sakın sakın. Evet çabuk. Canlarım benim. Biz ne yaptık biliyor musunuz? En son sizi kahvaltıda bıraktık herhalde. Sonra Herten'de bir iki dükkana girdik. Oradan çıktık. Bizim buraya Hült'e geldik. Burada bir iki dükkana girdik. Oradan çıktık. Ömer Halis'i okuldan aldık. Ömer Halis okuldan aldıktan sonra da Türk bakkalına gittik. Bugün balık günüydü. Güzel 3 kilo hamsi aldık. 1,5 kilosunu küçük hamsi, 1,5 kilosunu da sardalya olanlarından. Yani hamsinin bir tık büyük olanlarından aldık. Ondan sonra bir de bizim buradaki <laughs> alışveriş merkezine gittik. <laughs> Bugün elekçi bir günümüzdeyiz. Ondan sonra güzel orada oturduk, kahvelerimizi içtik. Yanına da böyle yine bir iki böyle kahve yanı bir şeyler aldık. Şimdi ondan sonra tekrar yine bizim buradaki alışveriş merkezine de birkaç girmek istediğimiz yer vardı. Oralara girdik. Yine böyle paranın altından çıktık, altından girdik, üstünden çıktık. Şimdi Turgut'un yanına gidiyoruz iş yerine. Benim araba onda, onun arabası bende. Benim arabam işte dün lastiklerini falan vesaire bir şeyler yaptırdı. Bugün bir iki bir şey daha yaptıracağım iş yerine dedi. Şimdi lambasının bir tanesi mi sönmüş, kesmiş, bir şey olmuş. Mümkünse dedi getirebiliyorsan hemen acil getir. Çünkü dedi birazdan arabayı büyüğüne çıkartacağız. Öyle şimdi hep beraber dedik hiç eve gitmeden gidelim, onları da verelim.
Ben niye bu taraftan geldim ya?
Ondan sonra da eve gideceğim. Ömer Halis'in arkadaşının doğum günü var. Onun hediyesini paketleyeceğim. Onu hazırlayacağım. Üstünü falan bir değiştirelim.
Turgut bir kere balık aldıydı, hatırlıyor musun?
Akabinde
Temizlenmiş. Ne yediydik onu bak o zaman, hamsiydi ama temizlenmiş.
Evet.
var buzlukta.
Çıtır çıtır olduydu. Buzluktan aldıydı o da.
Evet doğru.
Bak onu çok
Kaptanların.
Aynen.
beğenmiştim.
O böyle çerez gibiydi.
Sen de yemiştin çerez gibi çıtır çıtır.
Evet.
Unlayıp da yemişti.
Evet o güzeldi.
Aşkım gene öyle yapacağız akşam. Unlayıp da çıtır çıtır çerez gibi.
Tamam biliyorum. Ama onun kılçığı her şey ayıklanmış böyle file şeklinde.
Var. Eğer öyle istiyorsanız ben onu da öyle de yapabiliyorum da onun pişirmesi çok uzun sürüyor. Yoksa ki ben balıkların kılçığını çıkarabiliyorum.
Sütünü çıkarıyorlar şeyler.
Ha, pıt diye çıkıyor. Neyse bakalım, öyle akşam da saat 5'te annemlerle buluşacağız. Ondan sonra da işte ben ayıklarım büyük ihtimalle. Özge de pişirir.
Cumartesi hep birlikte gideriz o zaman. Annene de söyleyelim.
Beraber öyle yapacağız işte.
Evet.
Canlar, ben eve geleli yaklaşık 2 saat oldu. 2 saattir, 1,5 saattir şöyle yatıyorum, bir dinlendim çünkü başıma inanılmaz bir ağrı geldi. Neyse bakalım kısa günün alışverişinden neler aldık. Balıkları şimdi biraz artık şey yaptım yani dinlendim ettim. Biraz şöyle bir ağrı kesici aldım, uzandım. Şimdi birazcık daha iyiyim. Şu aldıklarımı hemen size göstereyim. Ondan sonra çıkacağız evden, annemlere gideceğiz. Şunları zaten dünkü videomda göstermiştim. Bunlar dünden beri orada bekliyor. Çünkü onlar için sepet alacaktım. Action'dan şöyle çok güzel 4.90'a bir sepet aldım. Dışı aşırı güzel, böyle teddy bir kumaşı var. Ondan sonra hey düzgün konuşun. Şöyle iplerimi koymak için aldım. Bakın bugün ekstradan Teddy'den yine şöyle efsane bir ip aldım. Bakın çok şeker, ebruli bir rengi var. Ondan sonra bakın aslında düz şiş daha çok severim. Daha çok tercihim ama düz bulamadım. Böyle rengarenk şu plastikli şişlerden almış oldum. Şunları da zaten dün almıştım. Şöyle oturma odasına bunu böyle bir köşeye koyacağım. Kaloriferin önüne. Böyle örgü sepeti gibi. Şunu kafa masaj aleti DM'den aldım ben bunu. Yok pardon DM'den değil. Rossmann'dan aldım. Bunu Nurifer kullanıyormuş. Çok aşırı memnunum dedi. Ay elim acıttım ya. Of. Ay canım acıttım. Çok canım acıdı. Allah Allah. Bakın şöyle bir şey. Şöyle kafanıza masaj yapma aleti 4 euroydu. Bu da 3.99. Böyle bir şey. Ondan sonra şöyle Ömer Halis'e Memory 55 sente düşmüş bir eurodan. Dedim hadi alayım. Ondan sonra şöyle çorap No Dream Please. <laughs> Üzüntü yok. Dream üzüntü diye biliyorum, drama. Uzun çorap işte. Şunun şeyi çok büyük aslında ama bilerek uzun aldım. Niye biliyor musunuz? Tam da şu olayı yapabilmek için. <laughs> Taytımın üzerine çekebilmek için ama çok fazla büyük geldi. Turgut'a veririm belki. Şunlar tam işte 35, 30. Benim ayaklarım 38 bu arada. Ama botlarımı 39 alıyorum. Çünkü kalın çorapla giydiğim için. Neyse ellerim işte bu ara yine şöyle kurumaya başladı kıştan dolayı. Ne ya?
Arkadaşını yolluyor. Gülşen neden Ömer Halis'in resmini çekip arkadaşına yolluyorsun? İzin almadan. Şöyle şunu aldım 3 euroya. Şu. Şunu çocuklara eve. Bu da yine ev için aldım Ömer Halis'e. Bunu Ömer Halis'e okul için. Yani bu silgi, kalem ve kalem tıraş nasıl oluyor da her hafta okulda kayboluyor, orasını anlamış değilim. Bir de Ömer Halis şu sepeti çok beğendi. İşte kendi eşyalarını koymak için, biliyorsunuz bizde Ikea'nın rafları var. Ikea'nın rafından tam bunlar böyle giriyor. Bunu da çok beğendi. İlla alacağım dedi. Bir de bunu aldık. Neyse bakalım, hadi şimdi biz tekrardan bir hazırlandık. Bunu da bir şey için aldım. Ne için aldım? İlerleyen günlerde göstereceğim size. Şöyle şunun içine atayım. Şunlar şöyle köşede dursun. Haydi biz çıkıp gidelim şimdi. Bir dakika, hepsini şöyle şuraya koyayım da düzenli dursun. Geldiğimde yerlerine koyarım. Hadi bakalım şimdi gidelim annemlere. Evet arkadaşlar, ben annemlere geldim. Şimdi hemen şöyle balıkları ben en hızlısından
Her şeye baktım içinde ama olmuyor.
pişireceğim, temizleyeceğim.
Hyundai.
Aynen Hyundai, o da senin arabanın içinde.
Benimkisi nerede?
O bir şey yok mu? Senin arabanın içinde bir şey yok mu? Senin nerede?
Golf vardı ya, kitabı vardı.
Hangisi?
Mercedes'in.
Ya o burada, ben şey gönderdim.
Peugeot'un demiyorum be, Peugeot'dan bana ne?
Şuna bak, Peugeot'dan bana ne?
Ya Peugeot'dan ne yapayım şimdi?
Evet arkadaşlar, Turgut işten geldi. Annem de işten geldi.
Benim telefonum
Şimdi ben balıkları ayıkladım, bir yandan yıkadım. Annem de hemen dedim ki anne dedim ben devam ayıklayayım, sen de dedim pişir.
Tam ondan bahsediyordu bu arada.
Alo. İnsanlar bunun üzerine arar herhalde. Vallahi tam şu anda senden bahsediyorduk ha. Vallahi senden bahsediyorduk. Niye bahsediyorduk onu sorsana.
Yalnız mis gibi koktu balık ha.
Evet, güzel koktu.
Özge dedi ki, Özge bugün yazdım ki, Özge hep kendiniz geziyorsunuz, hiç beni gezdirmeyin yazdım da. O da anne cumartesi Nuray ablayla şeye götüreceğim. Dedi onu da şey yapıyordu şimdi. Cumartesi diye Ruh Park'a götüreceğim diye.
Ruh Park'a.
<laughs>
Öğleden sonra
Ha diyor.
Aynen aynen şey diye, siz ondan diye gezmeyi seviyorsunuz diye bak.
Gezmeyi duydu.
siz ikiniz biz Nünü'yle dolanırız dedik.
Ha, öyle dedi. Şimdi onu konuşuyorduk yani. Ha Sertram geldi yok ya.
Ben sevmedim oraya be. Ama bana ne olur gelirken şey getir.
Sanki adam çok karışıyordu Nuray.
Şurus. Şurus getir. Ona Alice getir, ben ona Nutella eritirim.
Aynen öyle gitti mi?
Hı hı. Dur bir dakika, az şunu az iki dakika kapatıyorum.
Ha tamam.
Bir yandan da şöyle çorba yaptık arkadaşlar.
Tamam tamam. Havaalanına falan gidecek, bırakacak kimse var mı?
Ha, Türkiye gidiyordu o.
Kim o? Settar abi mi?
Ha tamam, yoksa haberimiz olsun yani.
Ne için?
Şey, büyükleri almaya.
Aha tamam.
Ha tamam dediydi Nurifer.
Ha, hafta sonu gidip gelecekti.
Hı hı.
Ben de şimdi nereye bugün mü? Ben de sapıttım şimdi bu muydu o diye. Sapıtı verdim. Gideriz gideriz beraber. Gideriz merak etme.
Nereye
Tamam
Nereye gidiyorlar
gidecekler?
tamam gideriz götür.
gı? Gezmiş gırla.
Her akşam biz gideriz dedik.
Yok bugün değilmiş ha, baksana.
Tamam tamam aynen hem daha yoldaş olacak sevgili.
Asansör Nuriye abla da gelebilir daha. Ha, şeyden gayet
Hmm. Olabilir, söyleyebiliriz. Arama söyleyelim be.
Falan değil değil mi?
Arkadaşlar kapat kız şurayı.
Ha tamam iyi. Evet sevgili kızımın sevgili takipçileri. Ne yapıyoruz? Hamsi kızartıyoruz. Tam konuşuyorduk ki orada arkadaş aradı.
Salatanı katıkla sen Özge.
Abla sulanır. Bu şey çünkü kalıcı. Hemen sulanıyor.
Şey de vardı aslında. Iceberg de vardı.
İçinde aldıydık da.
Bu hamsi hamsi diyor da yalnız arkadaşlar bu hamsi değil sardalya bu.
Hayır, o sardalya zaten.
Evet sardalya.
Yarısı sardalya. 1,5 kilo sardalya, 1,5 kilo hamsi.
Tamam. Bu şimdi pişti.
Aa, Sercan ablaya bak.
Ne? Ne oldu?
Benim adımı görmüşler.
Tövbe tövbe.
O ne be?
Tövbe demek ki de yarabbim. Millet kapı bir yaradı ha.
Tövbe tövbe.
Bizim de böyle bilmiyorum bir şehirde oturdular. Buraya geldiğimizde taşındığımızda neler çektik hocam.
Evet, hatırlıyorum ben buraya koydum.
Evet.
Şunun şeyden şüphelendiydik ya abla.
Ay. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne koyuyorlardı?
Sıcak.
Bira şişeleri içine yerine koyuyorlardı ya.
Bir şişeleri koydular kaç kere. Evet. Kaç kere bir şişesi aldık evinde.
Doğru hatırladım. Kafana çektin mi?
Yüksek ihtimalle.
Bak Özlem güzel şey yapıyorum böyle.
Of, keşke bundan bir kilo daha fazla alsaymışım ha.
Yok be bu kadar lezzetli olmuyor. Saman gibi bu.
Yeter mi ki balığı?
Hamsi daha güzel. Özlem yetiyor herhalde kızım bak.
Aman almayayım da ben.
Ne bileyim bir an böyle kadın doldurunca ay dedim tamam neyse bu çok oldu sanki. Geçen de çünkü ben aldıydım. Ziyan oldu hepsini yiyemedik de.
Çocuklar burada mı yiyecekler, içeri mi koyacağım?
Şey yaparız ya, yeriz burada bir sıkışırız be.
Tamam.
Seni hokaya getiririz.
Bunu sessiz olacaksın değil mi?
Ha?
Sessiz olacaksın videoyu.
Evet, biz anneme geldik şöyle.
Yo.
Şimdi sen
Alırım da artık yapacak bir şey yok.
Şöyle ben hemen, aslında annem keşkek çıkartmış ama buzu erimemiş. Ay şehriye gelmedi kız. Şöyle şehriye çorbası yaptım. Bunu şimdi altına hafif açtım. Burada kabarsın, şişsin diye. Annem bir taraftan balıkları kızartıyor. Şöyle annemi de çekeyim sizlere.
Evet, işten geldim. Şu halime bakın. Böyle beni yakaladılar böyle.
Evet.
Hiç alışkın değilim ben böyle çekilmelere. Mahsus çekiyorlar ama güzel çıkmasın diye.
Sen de bizi şak diye çekiveriyorsun.
Ama
Evet canlarım benim, şöyle masamız, soframız hazır.
Ne oluyor ya?
Her şeyi bu şekilde
Şeyde maşa da mı var?
Ne balık mı yiyecek kızım?
hazırladık ve bunun dışında daha bir iki üç
Ha tamam maşa.
Ye ye sen ye, ben sizi çekmiyorum.
tava daha küçük hamsi pişirdik. Afiyetle yedik. Tabii ki çaysız sofra olur mu? Olmaz. Balığın arkasına mutlaka çay şöyle güzel gider diye düşündük. Ve annem şöyle güzel bir çay sofrası hazırladı. O ara ben Ömer Halis'e dersini yaptırdım. Özge mutfakları toparladı. Ben masayı toparladım. Özge bulaşıkları halletti. Annem de çayı bunları hazırladı. Bu şekilde bir günün ve bir videonun sonuna geldik. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda burada sizlerle aynı yerde aynı saatte buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili takipçi kankalarım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.